Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Çikolatayı bitirebilirsem <laughs> devam edeceğim. Ay çok affedersiniz. <laughs> Yani tam yutkunmuştum. <laughs> Sonra tam <laughs> çok özür diliyorum. Şimdi sevgili oğlaklar, neyse siz beni <laughs> anlar, anlarsınız. O yüzden e, videoyu kapatıp bir daha başlatmayacağım. Sevgiler, saygılar. Şimdi fincanımızın dış kısmını yorumlamadan önce haftalık böyle devam edeyim istedim. Elimden geldiğince çekebilirsem çekeceğim. Evet, fincanın dış kısmı. Bakalım bize neyi gösteriyor. Şöyle bir başlayayım. Birilerinden kaçıp saklanmak, geri gitmek, tilkiliklerden, tilkilerden, kurnazlardan, pusu kurmuşlardan, fırsatçılardan, para gözlerden bir yerlere kaçıp saklanma isteği. Bakın nereden çıkardın diyeceksiniz. Ee, <laughs> kalem arıyorum. Bulamadım. Bir dakika. Çiko, çikolatamın şu kenarıyla göstereceğim. Bakın şu kısım. Şurada saklanıyorsunuz, tamam mı? Şurası. Ee, ya da saklanacaksınız. Etrafınızdaki gözü açık insanlardan kurtulmak isteği var. Ee, sinsi, fırsatçı, ne kadar çok kullandım bu kelimeleri. O yüzden paranıza dikkat, malınıza dikkat, imzalara dikkat. Bilmiyorum, böyle içimden böyle geldi. Ee, eğer bunu uyarı olarak kabul ederseniz çok ciddiye almayın. Nasıl? Yani çok korkmayın anlamında söylüyorum. Sadece temkinli olun. Ee, bazen en yakınlardan, bazen yeni tanıştığın insanlardan, ki bir oğlak çok temkinlidir, herkese güvenmez, ancak iyi niyetinize yenik düşebilirsiniz. İnsan sevginize yenik düşebilirsiniz. Öyle gözüküyor, onu söylemek istedim. Şöyle biraz şöyle çevirelim. Bilge bir kişi, e, hayatınızda sizi koruyan bir e, akıl veren bir büyük var mı? Varsa e, biraz kulak asın. Biraz e, geçmişteki e, size öğretilen e, bazı şeyleri bir hatırınızda söz konusuysa, tutuyorsanız hatırınızda onları bir hatırlamaya çalışın. Çünkü bakın yine bir kötü surat. Görüyor musunuz? Vallahi midem bulandı o surata bakınca. Direkt şöyle bir daha göstereyim. Bakın şu kısım. Görüyor musunuz? O kadar fırsatçı, o kadar e, kötü yürekli, o kadar e, Hangi bir tarafa kaçacaksınız bilmiyorum. Etrafınızda e, her karşılaştığınız insan size öyle geliyor. Bir yerde güveninizi insanlara kaybetmiş olmalısınız geçmişte. Bir ya da hep karşınıza sürekli böyle bu tür insanlar çıkıyor olabilir. Size bir uyarı demek ki bir şey göstermeye çalışıyor. Hayat diyor ki parana sahip çık. E, maaşına sahip çık. Paran mı var? Bir gelirin mi var? Bir yatırımın mı var? Onları kendinle ilgili bir e, hayale çevir. Maaşın mı var? Ne istiyorsun? Araba almak mı? Araba, ehliyet almak mı? E, bir kursa gitmek mi? Yüzmeyi öğrenmek mi? Uçmayı <laughs> öğrenmek mi? Yaz, ya, yani ne istiyorsun? Hayattan ne istiyorsun? Hayalin nedir? Bunu birdenbire pat diye hatırlayamayabilirsin. Paten sürmek mi? Kaykay sürmek mi? Çılgınlaşmak mı? Çılgın olmak mı? Ee, yoksa e, yani bir bir kütüphanede yaşlanmak mı? Ne istiyorsun bir oğlak olarak? O yüzden bunlardan herhangi birisi için bunu harekete geçir. Artık şey deme. Ya ben zaten bir kendim için bir şeyler yapıyorum falan deme yani. Kendin için gerçekten bir şey yapman gerekiyor. Etrafın dolmuş. Bak fincandan görüyorsun zaten. Evet. Maalesef e, şey gibi. Yani etrafındaki dostum dediğin, arkadaşım dediğin, akrabam dediğin insanlara da biraz e, sevgi bağın azalmış, akrabalık bağın azalmış, güvenin azalmış. E, her şekilde e, karşına, bakın bir altı rakamı var. Karşına altı, şu kısım altı gün içerisinde çıkacak olan bir fırsat var. Ve sen bu fırsatı değerlendiremesen de ailenden biri değerlendirecek ve senin için de güzel bir e, yatırım olacak. Senin için güzel bir gezi mi, tatil mi, iş gezisi mi, iş fırsatı mı, alım satım mı, her neyse herkes için farklılık oluşturabilir bu söylediğim. E, sen değerlendiremezsen karşındaki kişi değerlendiriyor. Hayatında böyle paraya çok değer veren ama bu durumdan çok hoşnut olmadığını da e, hissettiğin bir durum varsa çok dile getirme. Hani hayatındaki bir insan, kardeşin, eşin, akraban birisi sana çok yakın, e, yaşattıkları kazançları sana da fayda sağlıyorsa çok söyleme çünkü şey söyle, düşünebilirler burada. Bu arada çikolata ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Benim böyle e, sürekli çikolata yediğimi düşünmeyin. Herbalife'ın barını yiyorum böyle sağlıklı. E, hem protein bar. Arada biraz videoyu durdurdum. <laughs> Çayımla, Herbalife çayımla Herbalife e, barımı da tükettiğimi söylemek istedim. Öyle beni çikolata kolik bir oğlak olarak düşünmeyin. O eskidendi.
Ee, evet şimdi dış kısmını çok konuştuk. Bakın uzun konuştuk. Hala konuşacak mıyız bakalım. Evet, bir, bir görüntümüz daha var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hmm, yapacakları kötülük askıda kalacak. Hissim odur. Görüntüye nazaran, görüntüye bakarak söylediğim hissim odur. Yapacakları kötülükler askıda kalacak. Ee, bir de hayatındaki kişilerden e, gördüğün desteği böyle çok net algılayamadığını söyleyebilirim. Hayatında her kim var ise anne, baba, eş, kardeş biraz sana böyle sevgi dolular, biraz sana der sevgi dolular ama sen bunu e, bunu çıkar olarak görüyor olabilirsin. Yani nasıl bunu kafanda büyüttüğünü söyleyebilirim. Yani hayatındaki insanlar sana sevgiyle yaklaşsa bile artık güvenmiyorsun. Buradaki görüntü de onu büyütüyor. Büyüttükçe de uzaklaşıyorsun. E, ve yapılan kötülükler evet askıda kalıyor. Çünkü sanki böyle derler ya, verilmiş sadakam varmış, kurtuldun bu beladan diye. Çok güzel. E, hayatında yaptığın herhangi bir iyilik, e, birine bir destek olmak ki eminim öyledir. E, o yüzden o böyle başındaki kazayı belayı götürecek inşallah diyelim. Evet sevgili oğlaklar. Şöyle iç kısmında bakın direkt ne hissettim biliyor musunuz? Hayatınızdaki insanın o kadar büyük bir nasip kısmet var ki elinde. Kocaman bir nasibi kısmeti var. Hmm, öylesine güçlü ki bu konuda, bakın bu aileden biri olur, eşiniz olur, sevgiliniz olur, kardeşiniz olur. Hayatınızda maddi güç olarak en büyük parayı elde etmiş kişi kim ise evet artık bir şekilde ortaya çıkaracak, sakladığı bir para varsa, bir mal varlığı varsa hissedeceksiniz ve artık insanları saf görmeyeceksiniz sevgili oğlaklar. Ya üf, yazık, onun da borcu var, gördün mü sıkışmış, ona bir yardım edeyim kafasında olmayacaksınız. Benim param benim paramdır kardeş. <laughs> Artık git kendi paranı kendin kazan modunda. Böyle herkes kendi yağında kavrulsun. Bir bakıyorsun senin tencerende, tencerende yağ yok. Onlarda böyle beş on litrelik yağ var. Yani oho diyeceksin. Herkes böyle kendi çıkarı peşinde. Aslında kötülüğü algılayamıyorsun bir oğlak olarak. Yani algıladığını zannediyorsun. Zannediyorsun ki kötülük senin gördüğün kadar çok derinlerde çok daha büyük kötülükler olduğunu fark edeceksin. Birilerinin senden para sakladığını, birilerinin aslında sana o parayı çok da böyle koklatmadığını, destek olmadığını ama destekmiş gibi göründüğünü, parası olduğu halde seni yolanları göreceksin. Ne kadar böyle çok böyle seviyemi düşüre düşüre <laughs> konuştum son birkaç cümledir ama böyle sinirlendiğim zaman düşük cümleler ya da işte seviyesi <laughs> düşük cümleler kurabiliyorum, kusura bakmayın.
Aslında bir oğlak böyle çok e, kendini düşürmez. E, alttan alttan kibar kibar, narin narin böyle vuruşturur, <laughs> lafları vurur geçer. E, şimdi bana bir kudret, bir büyüklük, bir e, hayatınızda bir heybet istediğinizi hissettirdi karşıdaki görüntülerin tamamındaki duygu. Heybetli olmak istiyorsunuz. İnsanların sizi saymasını istiyorsunuz. E, bir oğlan en büyük e, önem verdiği şey budur. Güvendir, sayılmaktır, yalan söylenmemesidir. E, bunları e, gördüğün zaman çok daha böyle kendini iyi hissedeceksin ama göremeyebilirsin. Bak şimdi diyelim ki her gittiğin yerde saygı göremezsin, tamam mı? Her gittiğin yerde değer göremezsin ama bu senin değersiz olduğunu göstermez. Eğer kendini bir yerde değersiz hissediyorsan aynanın karşısına geç ve de ki seni çok seviyorum, sen çok değerlisin. Saygı görmediğin zaman, hatta aksine saygısızlık gördüğün zaman bu senin değerinden bir şey kaybetmeyecek. Kaybetmez. O yüzden çık ve ne olduğunu önce kendine göster. Diğerlerine göstermeyi istiyorsan ne olduğunu kendinin. E, evet çık ortaya ve artık gücünü başarılarınla göster. Tamamen bu kafada olacaksın. O yüzden e, burada yani bu fincanın devamını çekmeye bile gerek duymuyorum. Bana başarılı olacağını, fincanın genel duygusu artık böyle o sıkışmışlık, o baş ağrısı, o kafanın mengenede oluşu duygusundan kurtulacağını, kendi kendine bir yol bulacak, bulmak zorunda kalacaksın. Yani etrafındaki insanlardan destek görmediğin anda e, hani böyle e, kelebeğin kozasından çıkışı gibi, o tırtılın kelebek oluşu gibi e, ya da yılanın derisini değiştirir gibi ya da işte artık kendine gelmek zorunda olduğunu fark edeceksin. Artık fincanın devamının hissiyatı budur. Bundan öteye geçmiyor. Çevirsem de geçmeyecek. Bana burada bir e, dur hissiyatı geldi ve hislerim ne yöne götürüyorsa beni orada e, duruyorum biliyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Çok güzel bir hafta geçirin. Hoşça kalın.